Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkan açmak part beş videomuzu yayınlayacağız. Belki part altıyı da bugün şimdi yayınlarım. Böyle böyle. İlk önce buradan başlayalım. Bir yerden açtım ki lan. Ha şuradaymış. Bugün iki part çekmem lazım. Okullar açılıyor çünkü. Dört gün kaldı. Dört üç mü ne? Aa, şey mi? Buradan topu alalım. Şuradaki bunları çekerek Arkadaşlar sadece pislikleri falan toplayacağım bugün. Yarın e, belki birini çağırayım. Belki. Bugün sadece temizlik, temizliğini yapacağım yani. Bunu bayağı akıyor. Duvarları da süpüreceğim. Oha. Duvar kirliymiş. Duvar Arkadaşlar size duvarın kirini göstereceğim. Gelin be. Bakın. Duvar böyle. Aa, bakın. Gördün mü? Gördünüz mü yani? Kir resmen. Kir. Full kir. Arkadaşlar köyden ben tuğla getireceğim. Şuraya falan bir taş odası yapacağım. Ama duvarlar duvarlar kirli. Kirli görmüyorsunuz, acayip kirli. Oy düşüyordu. Arkadaşlar bunun çatısından mı yaptırsam? İğrenç duruyor. Çatısını size bir göstermek istiyorum çatısını. Böyle. Oğlum çatısı böyle lan. Şuradan falan hep açık, oraya bir beton atarım. Ben atmam ya. Çok uzak. Şuradaki şeyleri falan çıkarırım. Bakın gördünüz mü? Şuralarda hep delikleri de torbalarla tıkamışlar. Onları alırım. Arkadaşlar birazcık hep burayla ilgilendik. Biraz da şuranın düzenlemelerini falan yapacağım. Şunları falan hep kaldıracağım. Açalım kapımızı. Bunu falan hep çıkaralım bunu. Sen burada dur dostum. Başka neyi çıkarsak? Şu bisikleti çıkarayım. Belki bunu satarım. Satarız bunu. Birazdan da belki Varex'i tozlarını alırım. Ulan tekerle yapmak zor. Ha tekerle götürüyorum. Ama sen teker kullanıyorum. Şu anda pembe bir şey görüyorsunuz normal. Dur ya da alayım sana.
Lan. Bunları da video belki bu vallahi yirmi dakikalık olabilir. Şimdi arkadaşlar şunları falan alacağım. Türk bayrağı burada dursun tabii. Sen de şuraya koyayım. Onu da buraya koyalım. Şurada ne alacaklarımı görün. Bunu nereye koyayım? Ben bunu koyup geliyorum. Hatta beraber koyalım. Vallahi yedi dakika olmuş. yedi dakika dört saniye. Şunu buraya koyalım. Bunları sonradan bir yere koyacağım. Bir. Ulan, hmm, bu kovayı ne yapabiliriz? Belki bunu çöp yaparım lan. Çöp yaparım bunu. Bunu şuraya koyalım. Çöp falan bunun içine direkt. Türk bayrağı. Arkadaşlar plaka falan da yapacağız. Çok şey yapacağım yani. O odun parçasını da bir yere koyayım. Buraya koyuyoruz odunları. Bilsem sınavları falan var orada. Arkadaşlar burayı belki daha da büyüyüm. Daha da büyüyeceğim. Lokanta açacağız buraya. Arkadaşlarımla. O zaman da video çekeceğim. Arkadaşlar eğer burada burada burası sokak olduğu için çok video geçmez diyordunuz. Arkadaşlar ben de öyle düşündüm. Ben buraya ilk önce bir ilan falan işte posterlerini falan yapacağım. Astıracağım her yere. Şu Varex Exod'un fotoğraflarını birazdan çekeceğim. Bakalım Varex'imiz. Arkadaşlar bunun sesini duysanız acayip bir şey. Lan. Kamerayı bir silelim de. Lan kamera niye böyle? Hani bu Varex'in sesini duysanız var ya. Kaplan gibi kükrüyor. Kaynak makinamız. Arkadaşlar bunu şuradan şimdi bu, buradan şurasını açılıyor, içine kaynağını koyuyoruz. Eriye eriye yapıyor.
Zımparalarımız var burada da. Zımparalarımız. Böyle zımpara olur mu diyordunuz. İzleyin şimdi. Bakın bir tanesini koyayım da. Bakın bu zımpara. Şimdi uçlarında böyle şeyler var. Bakın. Bak. Gördün mü? Hatta bir de buralarını falan yapalım. Bakın. Gördünüz mü? Tam görünmüyor da net. Bakın bura tertemiz. Gördünüz mü? Bu zımpara bakın. Ucu hep de yeşil oldu ya. Buraları buraya koyalım. Arkadaşlar üç tane ayakkabı çıktı tam olarak. Durun bir göstereyim. Bakın orada duruyorlar. Kamera fena zoom yapıyor lan. Bunu da bir yere koyarız. Ben falan hep bir yere koyacağım. Part altı da şimdi çekeceğim. Ya okullar açılıyor dört gün sonra. dört üç gün sonra okullar açılıyor. O yüzden hemen yapmamız lazım. Bunu seni şuraya koyalım da. Bunlar bir düzleyek. Düzle olsun şura. Çivi ne alakalı lan? Oha çivi. Türk bayrağını asarız. Buraya bir yere asarım. Bekleyin. Şu kamera bir şurada dursun da. Şimdi asacağım. Ulan bali. Çakılmıyor lan. Efendim? Tamam hazırım. Evet arkadaşlar. Şunu da şuraya çakalım. Veya çakmayayım. Arkadaşlar bu Türk bayrağı olmuyor. Hadi şunu şuraya koyalım. Bunu şöyle koyayım. Bunu seni şuraya şöyle koyayım. Arkadaşlar biz misafirliğe gidiyormuşuz.
O yüzden belki part altıyı çekemem. Yok lan, ben gitmiyordum herhalde. Ve burayı böyle düzledik. Şunu da buraya koydum. Hepinize bay bay. Arkadaşlar part altıyı da şimdi çekeceğim. Hadi görüşürüz. Ha doğru. Şu Varex egzozu İçinizden birin isteyen alsın. iki milyara koyuyorum sahibine. Varex egzoz yazın çıkar muhtemelen. Bakın burada çekeceğim tam. Şunu falan hep görünecek, siz hatırlarsanız bu videoda bu burada duruyor diye. Hadi hepinize bay bay. Görüşürüz.